Misafirlerimiz, Arnavutköy Sanayi İş Adamları Derneği olarak geleneksel iftar programımıza hoş geldiniz. Siz değerli dostlarımızı bizi yalnız bırakmadığınız için ve davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arnavutköy Sanayi İş Adamları Derneği olarak çok farklı iş alanlarında faaliyet gösteren, bölgemizde istihdam sağlayan, ülke ekonomisine değer katan çok kıymetli üyelerimizden oluşmaktadır. Bu üyelerimiz kendi iş yoğunluğuna rağmen sorumluluk alarak ülkemizin refah düzeyinin artması, ekonomisinin gelişmesi, daha fazla istihdam alanına açılması için elinden geleni yapmaktadır. Bunun yanında derneğimiz sosyal çalışmalara katkı sağlamak ve çözüm önerisini yetkili makamlarla paylaşmaktadır. Derneğimiz nakdi ve aynı sosyal yardımlar, ihtiyaç sahipleri öğrencilerine burs yardımları, bölgemizde istihdam alanı yaratmak, işsiz gençlere iş bulma ve işçiyle işvereni bir araya getirme faaliyeti yapmaktadır. Hepinizin faaliyetinden bundan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Derneğimizin programına katkı sağlayan Dernek Yönetim Kurulu üye arkadaşlarıma teşekkür eder. Tekrar bizi onurlandırdığınız için hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'un kendilerine buradan yürekten bir alkış gönderelim. Kıymetli misafirler, bu güzel atmosferde bizleri yalnız bırakmayan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Haşim Baltacı'yı konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Değerli dernek başkanım, derneğimizin kıymetli yöneticileri, birbirinden kıymetli Arnavutköy'ümüzün seçkin simaları, bu akşam güzel bir maksatla bir iftar davetinde, iftar sofrasında maneviyatın yoğun olduğu, hislerin yoğun olduğu bir akşamda beraberiz. Bizleri bir araya getiren başta dernek başkanımız Yunus Bey olmak üzere dernek yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Zira Ramazan paylaşmaktır, Ramazan ikramdır, Ramazan kalplerin Coştuğu, merhametin zirve yaptığı bir aydır. O yüzden bu sofraların etrafında elimizde ne varsa ikramlarımızı paylaşmak, bunun dışında da kendi sofralarımızda aynı şekilde ikramlarla insanlara iltifat etmek ve bu ayın bereketinden, feyzinden yararlanmak temel maksadımız olmalı. Nitekim burada olduğu gibi. Allah'a çok şükür Arnavutköy'ümüzde yıllardır bu gelenekler devam ediyor. Hala kendi örfümüz ve ananemizin bir gereği olan ikram sofraları, davet sofraları bu şekilde hayatiyet buluyor. İş adamlarımız, Arnavutköy'deki sanayicilerimiz gerek bu yakada gerek diğer yakada Hadımköy tarafında sürekli hayır çalışmaları olduğunda bu faaliyetlerin destekçisi oluyorlar. Kendilerinize huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Her ne faaliyet içerisinde olursa olalım, bizimle beraber hareket eden, toplumun hayrına ve faydasına çalışan hangi iş olursa olsun orada bulunan siz değerli kıymetli iş insanlarımızı, saygıdeğer sanayicilerimizi yürekten kutluyorum. Allah burada olduğu gibi bayramı da birlikte yapmayı, hep beraber o güzel günlere kavuşmayı, bayramı da bayram gibi kutlayabilmeyi bizlere nasip etsin. Dünya ateş çemberi, kan gölü, bütün bu sıkıntıları aşmayı ve barışın, huzurun hayata geçmesini İnşallah Cenab-ı Hak nasip etsin. Bunu umuyoruz. Şu an cephede savaşan, özellikle dün akşamki harekatla beraber ülkemizi huzur içerisinde yaşayan toplumumuzu tehdit eden, barışı tehdit eden, unsurları yok etmek için gayret eden kahraman askerlerimizi de burada anmadan geçemeyeceğim. Onları da Cenab-ı Hak mansur ve muzaffer etsin diyor. Tekraren iftarınızın, Ramazanınızın hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel felah.